Her şey sizin de gördüğünüz gibi. Eşkıya dağda değil, eşkıya meclistedir. Bunlar eşkıya. Bunlar milletvekili değil, milletin temsilcisi değil. 25 metre uzaklıktan kalkıyor. Bir Allah'ın kulu AKP'li milletvekili durduramıyor. Bir fedai edasıyla geliyor. Önüne ben geçiyorum. Tahmin bile etmiyorum bir milletvekilinin yumruk atabileceğini orada. Benim omzumun üzerinden Genel Başkan Yardımcımız Sayın Bülent Tezcan'ın yüzüne vuruyor, kaşını açıyor. Bu eşkıya. Bu eşkıyalığa sebep olan birinci kişi Cemil Çiçek'tir. Onları Grup Başkan Vekilimiz, Meclis Başkan Vekili ve Meclis Başkanı ile ilgili görüşmeleri biraz sonra Sayın Engin Altay anlatacak. Değerli arkadaşlarım, bu saldırganlıkları, bu fedai tavırları, bu kabadayılıkları bir şey içindir. Yolsuzlukları kapatmak içindir, rüşveti kapatmak içindir, ayakkabı kutularını kapatmak içindir, yatak odasındaki kasaları, dolarları, para sayma makinalarını kapatmak içindir. Başbakanın oğlunu, bakan çocuklarını kurtarmak içindir. Bu fedailer milletin temsilcisi olamaz. Bizim bu mecliste can güvenliğimiz yoktur. Bunu milletimizin böyle bilmesi lazım. Bundan sonra biz buraya iç tüzük gereği silahla da giremeyeceğimize göre önlem almak zorundayız. Burası tehlikeli bir yerdir artık meclis. Mecliste milletvekillerinin can güvenliği yoktur. Tıpkı sokaktaki yurttaşlarımız gibi. Türkiye Cumhuriyeti'nde 76 milyonun can güvenliği de yoktur, mal güvenliği de yoktur, iletişim özgürlüğü de yoktur, seyahat özgürlüğü de yoktur. Ama zannetmesinler ki Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerinin vardır. Bizim de yok. İşte görüyorsunuz. Partinin genel başkan yardımcısına bir fedai geliyor, yumruk atıyor, kaşını açıyor. Değerli arkadaşlarım, kaba kuvvet artık bir yasa yapma tekniği olmuştur. Bunlar geometrik çoğunluklarına güvenerek fazla hacim kapladıkları için biz saldırırız, döveriz, kırarız, yıkarız, küfrederiz, tekmeleriz, yasaları geçirtiriz. Türkiye'nin geldiği nokta budur. İleri demokrasi budur. Recep Erdoğan'ın grubu budur. Bunu milletimizin görmesi lazım. Ve şunu söylemek istiyorum. Eğer mitinglerinde kefen giydirirlerse insanlara, milletvekilleri de kendini fedai zanneder. Ama herkes şunu bilsin ki Cumhuriyet Halk Partisi bunlara papuç bırakmayacaktır.
Burayı terk edecek halimiz yok. Sonuna kadar direneceğiz. Sonuna kadar da gereğini yapacağız. Bu fedailere sadece şunu söylemek istiyorum. Milletin özgür iradeli vekilleri olun. Kimsenin fedaisi olmayın. Kavga ne yüzden çıktı biliyor musunuz? Kavga bunun yüzünden çıktı. Bakın, çağrı kağıdı. Diyor ki başbakanın oğluna diyor polisten, savcıdan bir davet var mı? Ya savcı göndermiş. Eğer diyor böyle bir davet olmadan bunu söylüyorsunuz diyor, şerefsizsiniz diyor. Ben de şimdi şunu söylüyorum. Savcı emniyete görev vermiş. Emniyet görevini yapmamış. Ya da gitmiş boş bir daireye tebligat yapmış. Gerçek adrese değil, boş bir daireye. Peki böyle bir ortamda emniyet müdürünü görevden almak şerefsizlik değil midir o zaman? Kimmiş şerefsiz görelim. Böyle bir ortamda savcıyı görevden alacaksın, emniyet müdürünü görevden alacaksın, polisi görevden alacaksın, Türkiye'yi tozu dumana katacaksın, sonra şereften bahsedeceksin. Bu fedailere, bu kabadayılara o genel kurulda sonuna kadar direneceğiz. Bunu herkes böyle bilmeli, milletimiz böyle bilmeli. Hepinize teşekkür ediyorum. Sözü Sayın Grup Başkan Vekilimize bırakıyorum.
Evet, sayın basın mensupları, ben de Sayın İnce'nin açıklamalarına ilaveten bugünkü yaşanan olayların teknik boyutuyla ilgili de bir şey, iç tüzük boyutuyla ilgili de bir şey söylemek istiyorum. Ama önce şunu söyleyeyim. Önce Genel Başkan Yardımcımız Aydın Milletvekili Bülent Tezcan'a yapılan saldırı nedeniyle bütün milletimize, bu saldırı millete yapılmıştır. Aydın halkına yapılmıştır. Bütün Aydınlılara yapılmıştır. Milli iradeye yapılmıştır. Mecliste artık terörize olmuş milletvekilleri var. Bodyguardlıktan başka hiçbir şey yapmayan milletvekilleri var. Ve Sayın İnce'nin dediği gibi kefenle karşılamanın yansımalarıdır bunlar. Ancak daha vahimi şudur. Sayın basın mensupları, Sayın Sadık Yakut'u biraz önce Sayın İnce'nin gösterdiği bahse konu belge esnasında meclis içinde çıkan sataşmalar, karşılıklı söz düelloları esnasında Sayın Başkan'a iç tüzüğün 68. maddesini hatırlattım. Mecliste zaman zaman gerginlikler olur. Oturum yöneten başkan ara verir. Ara belli bir süre aradan sonra meclis tekrar çalışmalarına devam edebilir. Bugüne kadar böyleydi. Bütün ısrarımıza rağmen Sadık Yakut iç tüzüğün 68. maddesini ihlal ederek bugün yaşanan olaylara vesile olmuştur. Kapı açmıştır, yol açmıştır. Diğer öte yandan ilini bilmediğim AKP milletvekili Oktay Saral'ın bu birinci saldırısı da değildir. Geçmişte de bazı milletvekili arkadaşlarımıza bu tür fiili saldırılarda bulunmuştur.
Daha vahimi de şudur tabii ki. Burada bu saldırılardan sonra İktidar Partisi Grup Başkan Vekillerinin bir de pişkin pişkin, haklı haklı bazı arkadaşlarımıza yönelik sözlü saldırılara devam etmeleri çok kötüdür. Sayın İnce söyledi. Biz buraya iç tüzük gereği silahla gelemeyiz. Bu durumda bizim artık Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde can güvenliği endişemiz vardır. Can güvenliğimizin bir teminatı yoktur. Az önce Sayın Cemil Çiçek beni aradı. Eksik olmasın, teşekkür ederim. Ancak nezaket telefonları artık yetmiyor Sayın Cemil Çiçek. Kendisini de müteaddit defalar bu tasarıyla ilgili, bu teklifle ilgili ziyaret ederek anlayışımızı ortaya koyduk. Sayın Çiçek geçmiş olsun diyor, çok üzüldüğünü söylüyor. Milletvekili değil bir insana bile yapılsa çok kötü bir şey. Doğru. Bunları biz biliyoruz. Bunların böyle olacağını Sayın Çiçek'e de anlattık. Kendisine de söyledim. Bugün meclis çalışamaz. Sayın Çiçek'in genel başkanımız arayıp özür dilemesi gerekir. Yetmez. Recep Tayyip Erdoğan'ın genel başkanımız arayıp özür dilemesi gerekir. Meclisin bugün ara vermesi gerekir. Yarın durumu tekrar değerlendiririz. Ancak altını çizerek söylüyorum. Bugün yaşanan vahim olayın demokrasi tarihimizdeki en vahim olaylardan biri yaşandı. Milletvekilimize, genel başkanımıza acil şifa diliyoruz. Ama bu kapıyı açan, oturum yöneten Sadık Yakut'tur. Altını özetle bunu çizmek istiyorum. Evet, teşekkür ederiz.
Şu anda hastanede tedavisi sürüyor.
Tedavi sürüyor.
Gözünün altında burası açılmıştı. Şu anda hastanede yanında 3 milletvekili arkadaşımız var. Biraz sonra biz de bilgi alacağız. Teşekkürler. Ben bir milletvekilinin 25 metre mesafeden gelip kendini fedai yerine koyup böyle bir yumruk atacağını tahmin etmedim. İnanın tahmin etmedim. Yani normalde hep böyle insanlar ayağa kalkarlar, yürürler. Biri ortaya geçti mi durur. Ben öyle zannettim. Yani biz iyi niyetimizin saflığı belki de. Ben öyle olacağını bilseydim onun anladığı dilden cevap vermeyi çok isterdim arkadaşımıza. O ona saldırırken, ama ben böyle bir şey aklımdan bile geçirmedim. Çünkü milletvekiline yakışmaz böyle bir şey diye düşünüyorum. Ama o kendine yakıştırıyor bunu demek.
Şimdi genel kurula geri mi döneceksiniz?
Genel kurulun bugün çalışmaması gerekir.
Efendim, bir soru daha. Bugün HSYK teklifinin dondurulacağı, en azından gelecek haftaya kadar dondurulacağı yönünde.
Az önce bir gazetenin internet sitesinde bunu biz de okuduk. Hayır, ekstra bir bilgi yok.
İkinci Çetin Altan vakasıdır. Çetin Altan mıydı? Çetin Altan'a da geçmişte bir linç girişimi olmuştu genel kurulda. Bu ikincisi oldu. Allah inşallah bu son olsun. Hatta.